doksanlı ve iki binli yıllarda podyum dünyası oldukça hareketliydi. Podyumlarda fırtınalar estiren isimlerden biri de Şenay Akay'dı. Şenay Akay on altı Ağustos bin dokuz yüz seksende Antalya'da dünyaya geldi. Ses sanatçısı Müşerref Akay'ın yeğeniydi. Eğitimini Akdeniz Üniversitesi'nde tamamladı. Podyuma çıkmaya başladığında daha on dört yaşındaydı. O yıllarda podyum dünyası çok renkli görünüyordu. Genç kızlar manken olmak istiyor, bu yolda ellerinden geleni yapıyordu. Küçük Şenay'a da çok cazip geliyordu elbette. Bu süreçte ailesi de çok destekledi onu. Ama acımasız, ışıltılı dünya onu içine çekip yutmasın diye ailesi çok dikkatli davranmak zorundaydı. Defilelere, katalog çekimlerine giderken babası mutlaka onun yanında geliyordu. İlk zamanlarda podyumda heyecandan tir tir titriyordu. Üzerinde onlarca göz, herkes onu izliyor sonuçta. Ama zamanla bu heyecanın yerini profesyonellik aldı. Etrafına baksa da kimseyi görmüyordu. Sadece müziği duyup yapması gerekenleri yapıyordu. Üstelik işine karşı duyduğu sorumluluk da inanılmazdı. Öyle ki ayağı kırıkken podyumda yürümüştü. Hürriyet'ten Gülbahar Karakuş'a verdiği röportajda bu olayı şöyle anlatmıştı. bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki güzellik yarışmasında dördüncü seçildim. Provadan iki gün önce ayağım burkuldu. Hırslıydım, devam ettim. Yarışma gününün sabahı da kıyafetli prova yaparken elbisemin kuyruğu ayakkabımın altına girince yere yuvarlandım. Ayak kemiğim çatladı. Nasıl bir hırssa benimki. Devam edeceğim dedim. O şekilde podyuma çıkınca tabii kırıldı ilk sahnelerde. Yarışma bitince de üstümdeki mayoyla hastaneye gittim. iki binli yıllarda bir evlilik yaptı. Ancak iki yıl sonra boşandı. Erken evlendiği için pişman olmuştu. Tam anlamıyla evliliği deneyimlediğini bile düşünmüyordu. Sıkıntılı günler nedeniyle ailesinin Antalya'da bulunan evine gittiği söyleniyordu. Kimseyle görüşmüyordu. Magazinci nokta com o günlerde babası Şenol Akay'a ulaşmıştı. Şenol Bey örnek teşkil edecek sözler söylemişti. Benim kızımın yaşadığı olay kendisini ilgilendirir. Ancak biz her zaman kızımın ailece yanındayız. Geçmişte nasıl annesiyle babasıyla kardeşleriyle onun arkasındaysak bugün de arkasındayız dedi. Diğer mankenlere nazaran daha sert bir hali vardı. Hatta bu durumu Malazgirt Savaşı'na gider gibi yürüyorum diyerek özetlemişti. O da her insan gibi zaman zaman hatalar yaptı, pişmanlıklar yaşadı. Bunlardan biri de tacını devrederken giydiği elbiseydi. Hürriyet'ten Gülbahar Karakuş'a verdiği röportajda transparan elbise giymiştim. Şimdi keşke giymeseydim diyorum. Türkiye'de yaşıyorsanız belli başlı kurallara uymak zorundasınız. Şimdi giymeseydim daha mı iyi olurdu acaba diyorum. Şimdi olsa giymezdim. Ama benim ünlenmemin neredeyse en büyük sebebi o elbisedir.
Bunu da kabul ediyorum. Ben o elbiseyle taç giymiştim. Tacımı da o elbiseyle devretmek istemiştim. O yüzden giymiştim ifadelerini kullanmıştı. Güzel ve yetenekli genç bir kadındı o. Mankenliğin yanı sıra oyunculuk da yaptı. Sıcak Saatler, Yüzleşme, Bulut Bey, Avrupa Yakası, Kara Güneş, Kızım Nerede, Pak Panter gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Bir dönem magazin sayfalarından düşmüyordu ve çok renkli bir hayatı vardı. Evinin kapısında ana haber bültenlerinin canlı yayın araçları bekliyordu. Evlilik, ayrılık dönemlerinde herkesin odağındaydı. Günaydın'dan Oğuzhan Toracı'ya verdiği röportajda "İnanamamıştım, hatta kendimi Madonna gibi zannediyordum. Yaş ilerleyince bende de jeton düştü. Mevzu Şenay değil, Şenay'dan ne skandal çıkarırız çabalarıymış" demişti. Şenay Akay o dönemlerde podyum dünyasının en renkli figürlerinden biriydi. Hayatı didik didik ediliyordu adeta. Yediği, içtiği, giydiği her şey konuşuluyor, bir şekilde hakkında skandal çıkarmaya çalışılıyordu. Hatta maskülen tarzını farklı yorumlamaya çalışanlar bile olmuştu. Günaydın'a verdiği röportajda bu durumu, "Bu çok normal ama kastedilen gibi biri olsam söylerdim ya da söylemenin bir yolunu bulurdum. Atlarsın gidersin yurt dışına, İstediğin gibi yaşarsın. Benim için zor değil ki. Çok eşim dostum var, hatta olmayan daha az. Son derece saygı duyuyorum. Bu kötü bir şey değil. Dünyada böyle çok insan var ama benim bildiğim sonradan olunan bir durum değil. Ya öylesindir ya değilsindir. Ben değilim. Benim öz babamı sevgilim diye yazdılar. Daha ne yapabilirim ki?" Türkiye'nin en iyi modellerinden biri iken bir anda ortalıktan kayboldu. Ama bu bilinçli bir kayboluş değildi. Hatta ona göre ortadan kaybolmamıştı da. Oğuzhan Toracı'ya verdiği röportajda bu konuyla ilgili "Aslında kaybolmadım. Sadece hiçbir zaman gündemde kalmanın hesabını yapmadım. Zaten öyle şeylere kafam çalışmaz. Ünlü olmak çok zor diyorlar ama yok öyle bir şey. Git evinde otur, bir sene sonra unutulursun. Kendini korumak istersen korursun. Herkesin hata yapma lüksü var ama popüler bir kadının hata yapma lüksü yoktur. Bir dönem futbolcular, bir dönem şarkıcılar, bir dönem mankenler popülerdi. Şimdi de oyuncular çok popüler." Gökay Kalaycıoğlu ile üç yüz altmış derece programına konuk olan model Şenay Akay, podyumda giydiği kıyafetlerden dolayı halası Müşerref Akay'ın kendisini eleştirdiği, hatta kızdığını itiraf etti. Podyuma çıkmadan önce kıyafetleri gördüğünde halam görürse yandım ben dediğin oldu mu sorusu üzerine şu sözleri söyledi.
Demez olur muyum? Hemen hepsinde söyledim. Halam kıyafetten ziyade mesleğime ve bana her zaman çok saygı duydu. Her zaman gölgesini hissettirdi. Ama karakterime, mesleğime baskı kuracak ya da manipüle edecek şekilde yapmadı. Tamamen koruma kalkanı olarak yaptı. Halamın derdi hiçbir zaman benim giydiğim kıyafet olmadı. Çok değerli modacı ve tasarımcılarla çalıştım. Halam bana hiçbir zaman bunu neden giydin diye kızmadı. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru şekilde giymemişsin kızım diyerek kızdı bana. Aslında bunun bir örneğini az önce bahsettiğim transparan kıyafeti giydiğinde yaşamıştı. O günlerde halasıyla aralarına bir küslük girmişti. Hürriyet Kelebek'ten Arzu Akbaş'a verdiği röportajda nasıl barıştıklarını şöyle anlatmıştı. Bir gün kendimi halamın yerine koydum. İki kız kardeşim var. Ben de onlar için halamla aynı tepkileri verebilirdim diye düşündüm. O zaman çok daha iyi anladım halamı. İçimin ne kadar acıdığını fark ettim. Hemen halamı aradım. Sağ olsun o da beni kabul etti. Elini öpmeye geldim. Üzüldüğüm tek konu bu adımın geç atılması. Çok daha önceden halamla bir araya gelmeliydim. Geç kalmış bir barışmaydı. Onun dışında geçmiş günleri hatırlamak istemiyorum. Manken Şenay Akay iki bin onlu yılların ortasında sunucusu olduğu programın çekimleri sırasında ücretini alamadığı için tartıştığı yapımcılarla davalık oldu. Akay'ı odaya kilitledikleri, darp ve tehdit ettikleri iddia edilen iki kardeşe kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, cinsel saldırı, yaralama ve tehdit iddialarıyla dava açıldı. Akay daha sonrasında tacize uğradım, darp edildim diyerek şikayetçi oldu. Yapım şirketinden iki kişi ise Akay'ın kendilerini darp edip tehdit ettiğini söyleyerek davacı oldu. Günaydın'dan Dilek Yaman'ın haberine göre Şenay Akay dava açtığı iki eski yapımcısı hakkında ifade verdi. Beni kapattıkları odada altı erkek vardı dedi. Akay olayı şöyle anlattı. A S kendisini darp ettiğimi söylüyor ama bu mümkün değil. Ben tacize uğradım. Para yüzünden tartıştığım yapım ekibinden T S kapıyı kilitledi, bana küfür etti. Kardeşi ise beni dudağımdan öpmeye kalktı. Ardından darp etti. Ben altı erkeğin bulunduğu bir odadaydım. Orada bir erkeği darp etmem mümkün değil. Psikolojim bozuldu. Pek çok eski manken oyunculuk, şarkıcılık ya da sunuculukla kariyerine devam etmek istedi. Şenay Akay da sesim güzel olsa şarkıcı olmak isterdim diyordu. Ama bambaşka bir yol çizdi kendine. İzmir'de Şenay Akay Derma Estetik adında bir klinik açtı. Bir dönemin en popüler isimlerinden biriydi ama şimdi bambaşka bir hayat yaşıyor. Günaydın'a verdiği röportajda tabii ki yapabilirim ama niye popüler olayım ki bu saatten sonra? Keyifliydi, yaşandı ve iki bin on beş yılında bitti. Şimdi başka bir şey var ve onun ekmeğini yiyorum. kırk yılın başında bir defileye çıkıp özlemimi giderip egomu tatmin ederim. Ama o kadar yani. Bu saatten sonra genç kız gibi eller havaya yaşayamam. Bana yakışmaz diyerek anlatmıştı.
Bir yuva kurup çocuk sahibi olmayı istiyordu ama bunu hayatının merkezine koymamıştı hiçbir zaman. Çocuk özlemini yeğeniyle gideriyordu. Gerçekten sevip güvenebileceği biri olmadan sırf evlenmek için evlenmeyi düşünmüyordu. iki bin yirmi bir yılında ünlü manken şenay akay, iş insanı Tarık Soner'le bir ömür boyu mutluluğa evet dedi. Yeniköy'deki bir restoranda gerçekleşen nikah merasiminde çiftin şahitliklerini Suat Kaşıbeyaz, Ebru Koçan ve Okay İnan yaptı. Soner'le hayatını birleştiren Akay, Instagram'da soyadını Şenay Akay Soner olarak güncellemeyi ihmal etmedi. Biz de Şenay Akay'a hayatının geri kalanında ailesiyle birlikte sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.